Trabzon'un meşhur hasır bileziği altın tellerinden milim milim ilmek ilmek örülüyor. Altının fiyatı kadar bileziğin değerine el emeği de katılıyor. Ve şimdi İstanbul'da kadınlar hasır bileziğin nasıl örüldüğünü bir kursla öğreniyor.
Takınca güzel ama yapması çok zormuş. Onu görmüş olduk.
Trabzon'daki hanımlar tarafından %100 elde örülerek yapılıyor. Bir altından bir kumaş elde ediyoruz.
Altından kumaş örüyorlar, hasır için milim milim ilmek atıyorlar. El emeği Trabzon hasırlarıyla da göz kamaştırıyorlar.
Zor bir işmiş gerçekten ama güzel, keyifli. Ama zor, el emeği gerektiren, dikkat gerektiren, zahmetli bir iş.
Trabzon hasırı en özel, en nadide mücevherlerden biri. Hemen hemen her gelinin hayali ama Trabzon hasırı mücevher olmaktan öte aynı zamanda el emeği, göz nuru. Çünkü her bir sırası tek tek Trabzonlu kadınlar tarafından ilmek ilmek örülüyor. Ortalama bir Trabzon hasırı bir hafta içerisinde 10 bin ilmekle yapılıyor.
Örücü günlük yaklaşık 6-7 saat çalışırsa bu sürede bu ürünü çıkarabiliyor. Sipariş oluşturan müşterilerimize örgülerini bir hafta içinde hazırlıyoruz. Kendi mücevherlerine kendilerinin ilmeklerini bırakıyorlar ve ürünü provalı bir şekilde üretip kendilerine teslim ediyoruz.
Biz 10 kişiyiz. 10 kişi çalışıyoruz atölyede. Bir hafta ince ince milim milim ilerliyoruz.
Kaç yıldır yapıyorsunuz peki bu işi?
Ben 30 yıldır yapıyorum. 14 yaşında öğrendim. Annemden öğrendim. Annem de örüyordu. O zamandan beri yapıyorum.
Trabzonlusunuz haliyle.
Tabii ki Trabzonluyum.
Trabzon hasırının nasıl yapıldığını merak edenler için de eğitimler veriliyor.